Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Köyümüze geldik. Şimdi annemgil buraya şey saçıyor. Nohut. Nohut ekeceğiz buraya. Şimdi inşallah. Şu tam ileride babamın olduğu yere oraya soğan ekmiştik. Şöyle geri kalan yere nohut ekiyoruz. Hey! Harar nerede be? Şimdi annem nohut saçıyor. Babam buraya. Burayı sürecek. Şimdilik gübre atmadık. Gübre atmadan annem gibi şey yapıyor direkt. Gübre atmadan nohutu saçıyorlar. Saçıyorsunuz mu nohut? Evet, nohutumuz bu. Teyzemem lazım arar. Akşamüstü yapıyoruz şimdi. Biz öğlen geldik. Öğleden sonra. Saat şu an kaç geliyor göremedim. Saat altı otuz beş. Neyse. Kaçıyor.
Allah'ım yarabbim. Hemen getirdim tohumu.
Bayağı yetirdi herhalde.
Yeter yeter.
Ta başa çıktı.
Olduğu kadar.
Bayağı çok kalmış burası ya.
Çok olmuş buraya.
Şurası soğan. Aşağısı arpa.
Soğana baktığımızda bu kadar değil tohum.
Arpa bile büyümüş ya. Geçen hafta az bir şey gibiydi.
Büyümüş değil mi?
Ha, bayağı büyümüşler.
Büyümüş maşallah.
Maşallah diyelim de nazar değmesin.
Hangine? Ana atma da. Biçersek anı. Anı biçelim anı. Ha orası bak ha. Tamam orada.
Çekeceksin sen.
Yok yok, sıkıntı yok ya.
Şey. Hey.
Oğlum nereden başlayacak ki? Öyle geliyor mu?
Bilmiyorum.
Orada soğanlardan başlayacak.
Soğanlarından
Olabilir.
değil mi? Neyse gari.
Evet. Annem şuraya üst başa az geldi diyor.
He?
Buraya mı az geldi?
Ee,
Biraz biraz yere.
Ha. Siz mi çok attınız yoksa az mı geldi?
Bilmiyorum ki oğlum, biz de tam ilk defa atıyoruz ya.
beceremedik.
Ha, bir de ilk defa nohut ekiliyor.
Hı.
Evet, ilk defa nohut ekiyoruz.
Hiç atmadık ki.
Aynen. Buğday olsa buğday işi bizden sorulur.
Süleyman'a dediydim de. Gece oldu dedim. Şey güteceğim ben dedim.
Ha, şey mallara bakacağımış.
Kurbanlıklarımı.
Soğana bir bakayım mı?
He? Soğana mı? Çapayı getirmek mi? Neyse çapalayan mı? Götüreyim mi? Onu götürebilir miyim?
Nereye gidecek?
Ta öte başı.
Götürürüz ya.
Yaş olunca ağır olur.
Hmm.
Gerçi enişteyim de bir şey dersin. Güzel yolundan. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Bunu da.
Bayağı aşırı otlanmış yani tarla. E ne ne şu otlar ne sivri sivri olan köpek kuyruğu dediler ama.
Bu mu? Bunlar mı?
Ha.
Yemlik.
Ha yemin.
Bunlar yemlik. İnsan bile yer.
Ha.
Nasıl soğan?
Soğan güzel çapalaması.
Çapalanması güzel de ot var mı çok? Otlanmış bayağı.
Ana soğan göbeklerine bak.
Hani?
Ha, göbek çıkarmış ama.
Ana hakikaten lan köpek çıkarmış küçük küçük de.
Bunlar halazı, halazı soğana.
Hı.
Hmm.
Soğan da güzel olmuş.
Güzel olmuş da.
Maşallah. Şu taraf niye çok ince?
He?
Ha bizim böyle koca koca diktiklerimiz miydi bunlar?
Orası halaza. Öbür tarafına şey. Bunlar da güzel olmuş ya.
Ha, güzel de çok ince gibi duruyor.
Ama o şey küçük. Bu güverden bu halaza soğandan.
Ya şu. Bu halaza dediğimiz, bu halaza dediğimizde biraz güverin büyüyor değil mi yani?
Ya soğan geçen seneki soğan küçüğü.
Ha. Geçen seneden kalma soğanlar işte halaza dediğimiz.
Geçen seneden gelme soğan.
Şu arpayı da göstereyim ben size. Arpa da çok güzel maşallah. Geçen hafta buraya soğana bakmaya gelmiştik. Yani nasıl desem, yani biraz daha azdı yani. Bu hafta çok güzel olmuş maşallah. Bayağı büyümüşler. Şuraya bir şey çıkaran var mı? Baş çıkaran. Ha, işte. Şöyle göstereyim. Bu şimdi başak oluyor herhalde. Başak da herhalde. Başak çıkarmaya başlamışlar. Oo. Acık ileriden indir ha. Aha.
Güzelliği nerede tutuyor?
Bezelyeyi nereye ektiydik? Orayı tam dibine mi ektiydik?
He?
Bezelye orada tam dipte değil miydi? Hani
Ha bunlar bak. Bunlar bezelye.
şu
Bezelyeler.
şu bezelyelerimiz.
Ha, ha. Bakla mı? Bir tane bakla vardı. Bu. Bir taneydi herhalde bak.
Bu çok aşırı büyümemiş be.
Ha, bunlara ilaç gelmiş buğdaydan. İlaç şey yap.
Ha bak şu şeyde mi bu?
Arpada.
Ha değilmiş o normal ot herhalde.
Allah bunu şeyler ilaç bozmuş. Bezelyeler bak. Ha.
Şu bezelye ilaç gelince şey olmuşlar. Kurumuş gibi olmuş. Neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Ana şu halazalar çıkartak değil mi?
Ha, hazırla. Haftaya göbek kocaman olacak. Haftaya soğan göbeği kocaman olacak. Buna baksana göbekler kocaman kocaman olmuş. Bunlar.
İyi, tavuğu yerinde değil mi?
İyi ya. Çapalaması da çok güzel.
Şeydi.
Baba.
Ona bir.
Orada.
Ha nohut mu?
Nohut.
Nohudun üstü seyrek oldu ya.
Neyse gari. Yapacak bir şey yok.
Olduğu kadar ver ne edecek?
Öyle değil mi?
Yapacak bir şey yok canım.
Aslında buna gübre.
Kimin o?
Gübre atsak olma mıydı bunu biz?
Olur aslında.
Çapalarka. Bir iki daha şey bu. Çıkan şeyler var ya. Soğan ufakları.
Onları evin önüne diken bizim.
O kar şey mi?
Ha, bura her zaman gelip gidemeyiz.
Öyle olur. Gerçi de bak.
Ben düver aldıracaktım bir kilo, iki kilo da.
Göre.
Hmm.
Aslında o patatesin o böyle şey yer var ha.
Kenar, nere o boşluk olan yer.
Ha. Oraya diksek olurdu aslında.
Olur aslında.
Soğan şey delim de. Şey Nazgül de var mı lan? Kestirdim ben.
Şey, kesin, kesilmemiş herhalde.
Hemen kestirdim. Ben mi?
Olabilir. Annem de kestirmiş.
Ben kestirdiğim bir yana taştan koysa orada otun arasında derim.
Patates.
Hadi.
Açık ama donarsa içine daha güzel oluyor. Gerçi o zaman da çıkalayamaz. Değil mi? Evet. İşte benim aradı diye patı.
Ne?
Hadi aradı diye patı.
Hı?
Enişte.
Ara.
Telefonu enişte.
Ama otlar küçük ama ya aslında tam çapalamasını bekliyor.
Şimdi çapalanacak bu.
Hmm.
Yarın şey olursa çapalarsa kul olur da. Vakit olursa. Öyle değil mi?
Arpa bile güzel olmuş maşallah.
Güzel olmuş maşallah maşallah.
İşte ilacı getirmedik. Fare ilacını getirelim bari.
Yarın gelsek.
Unutmuyorum da.
Evet, babam sürmesini bitirdi. Yastıklaması kaldı. Yastıklamasını yapıyor şu an. Pulluk batmadığı için annem oturdu üstüne. Şöyle göstereyim. Sürüldü.
Beni çekme ya.
Oh, wow. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaparsanız seviniriz. Şimdiden abone olanlara, yorum yapanlara teşekkürler.
Güzel oldu ya.
Soğanı biraz çapaladıydık. Bakalım yarın geleceğiz herhalde bir daha. Yarın geri kalan yerini çapalayacağız.
Bir daha geldin mi yetiyor herhalde.
Orası güzel baktıydı ya.
Bu taraf çok taşlık. Bazı yerlerin girmiyor pulluk da. Hani pulluğa çıkınca şimdi güzel oluyor.
Sürgülemeye gerek yok şimdi. Güzel oluyor.
Tarlayı sürgülemeyeceğiz. Şöyle sürgülenmiş gibi zaten çok güzel. Güneş battı. Aleykümselam. Ha?
İyi
Ya o kadar olmaz ki, olur mu?
Şimdi olur da belki.
Ha,
Ol, oluverir inşallah. Allah'ım olsun çorumuzun çocuğumuzun nasipleri.
olur ya inşallah belki. Öyle.
Çocuklarımızın nasipleri olsun.
Yeter bence. Ben ineyim de.
Ta o kadar tepeden işliyorsun acaba?
Az önce ormanla köyün şey oldu.
Evet. Bu tarla işimiz de bitti. Nohutumuzu ektik Allah'ın izniyle. İnşallah oluverir. Bol bol yeriz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.